Kolunda. Şu kolunda, diğer kolunda. Şurada. Dur. Bak orada. Ayşe. Bak antenlerini nasıl da sallıyor, gördün mü?
<laughs> Üstüme geliyor.
Gelsin, bir şey olmaz, gelsin. Bak kolunda gezdi, şimdi sen üstüne geldi.
Pis, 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 pis.
Eline ver, eline, eline al. Parmağını uzat. Par- şu parmağını uzat şöyle. Parmağına gelsin bak şöyle. Sen uzat, seninkine gelsin. Ama kafasına koyman lazım parmağını. Bak kafasının altına.
<laughs>
Gördün mü? Güzel mi?
Şuna gelsin, gel.
Kafasının altına koyman lazım parmağını. Öyle gelir ancak.
Nerede?
Üstüne düştü. Seni çok sevdi Ayşe. Hiç gitmiyor senden.
Niye?
Seni çok sevdi.
Seni sevdi mi?
Beni sevmedi herhalde. Bana da gelsin mi?
Sevdim.
Sevmiş bak beni de. Gel bakalım. Yeşil kelebek.
Ben de sevdim mi?
Ayşe'yi de sevdin mi? Hı?
Sevdim.
Sevdim, sevdim.
O zaman gel valla.
O zaman git Ayşe.
Elime gelse.
Parmağını kafasının altından sokacaksın bak. Üstüne. Bak kaçıyor senden Ayşe. Acaba seni istemiyor mu?
Niye? İstiyor.
Ayşe'yi istemiyor musun yoksa sen?
İstiyorum.
Al. Şuradan kafa... Ay uçtu gitti. Nereye gitti?
Ya. Oraya.
Perdeye gitmiştir.
Ne?
Gel bakalım.
İşte oraya.
Nerede?
Oraya.
Aa evet burada.
Evet, almak istiyorum.
İstersen bırak anneciğim, artık rahat bırakalım biraz. Hı?
Almak istiyorum.
Gel boş ver. Belki de istemiyordur. Canı sıkılmıştır.
Almak istiyorum.
Almak istiyorsun da ama anneciğim ama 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 çok zarar veriyorsun. Yapma öyle.
Anne istemiyorum.
Yapma. Ama anneciğim o öyle sevmiyor demek. Yapma öyle lütfen.
Anne almak
Hadi gel balkona balkona götürelim onu gel.
almak istiyorum.
Tamam parmağını parmağını şuraya koy ya.
Hayır. Sen ver onu. Hı.
Balkona götürelim mi onu? Alamadım, sen al.
Aldım.
Hı.
Anne götürmeyelim bu okula.
Belki orada daha rahat eder.
Hı hı. Götürmeyelim. Ben onu çok seviyorum.
Bakayım. Çok güzelmiş.
Elde de bunu da yapabilirsiniz. Bak kaçmıyor böyle yapınca.
Evet.
Ha, geldi elime.
Seni çok sevdi.
Evet. Ben onu çok sevdim. Götürmeyelim bu okula.
Ama o burada yaşayamaz ki.
Ben onu çok sevdim ama.
O da seni sevdi mi?
Sevdim.
Ay sevmiş o da seni, bak sevdim diyor.
O zaman uçurtmayalım.
Ama o uçmak ister zamanla.
İstemiyorum uçmak.
Aa, istemiyormuş gerçekten. Kafese mi koyalım onu?
Hı hı.
Kafeste yaşasın o zaman.
Tamam, biz de yaşasın o.
Tamam.
Düşüyor. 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 Kanatları yaralanacak.
Ay düşme düşme düşme. Kanatlarına ya bir şey olmasın, sonra uçamaz yoksa.
Uçması.
Ama olmaz ama kanatlarına zarar mı vereceksin uçmasın diye.
Düşecek.
Düşmez düşmez.
Dur ben o... Tamam kaçar. Hadi babama geldi. Ay çok güzel bakın.
Evet çok güzel.
Salıncakta sallasak mı?
Salla hadi, koy da sallansın.
Gelmiyor. Sevmedi sallayıcı.
Sever sever, sen koy güzelce. Heh, bak salla şimdi yavaş yavaş.
Gel.
Yavaş salla da başı dönmesin. Aslında adı ne oldu onun?
Aa, kelebek.
Hmm, yeşil kelebek olsun bari. Ya da yeşil olsun.
Anne kelebekler sallanmaz. Küçükler de sallanır. Küçük salıncaklar.
Hmm. Evet bu çok büyük ona göre değil mi?
Evet.